Hepinize hayırlı satışlar dilerim arkadaşlar. Yeni bir ürün tanıtmaya geldim. Anıl'ın bu ürünü Minimizer. Gerçekten çok küçültücü bir ürün. Anlaşılıyor zaten. Burada bir baleni var. Dik tutması için, toparlaması için. Askıları oldukça kalın ve de dikişli. Şuradan da gösterelim. Bakın dikişli. Çıkma olanağı, kopma ve esneme olanağı yok. 3 kademeli, 3 kancalı. Çok kaliteli, harika bir ürün. Göğüs ucunu belli etmez. Çünkü burada dikişi var ve alt kısmı iki katlı. Zaten özel bir dikiş var burada. Çok güzel, gerçekten çok küçültüyor. Kalıp olarak sorarsanız tam beden derim veyahut da isteyen bir beden büyük alabilir. Oldukça küçültüyor. Kesinlikle büyük numaralı bedenlere bu ürünü önerebilirsiniz. Ve bugün hediyede son gün 500 lira üzerine bu ürün hediye. Kaçırılmayacak bir fırsat. Hepinize hayırlı satışlar dilerim.